Merhaba arkadaşlar, yazılıdan önce biraz soru çözelim. İlk sorumuzla başlayalım. İnsan vücudunu oluşturan organ ve oluşumların normal şekil ve yapısını, yerini ve bunlar arasındaki komşuluk ilişkilerini inceleyen bilim dalına nokta nokta denir. Normal şekil ve yapısını inceliyorsa buraya anatomi gelir. İkinci sorumuz ise insan vücudunu oluşturan organ ve oluşumların niteliklerini, işlevlerini ve bu işlevlerin nasıl yerine getirdiklerini inceleyen bilim dalına nokta nokta denir. İşlevlerini inceliyor ise buraya ne gelecek? Fizyoloji gelecek. Üçüncü sorumuz, anatomi çalışma alanlarına göre bölümleri nelerdir? Anatomiyi bölümlere ayırmıştık çalışma alanlarına göre. Bunları şöyle bir sayalım. Makroskobik, mikroskobik, gelişim anatomisi, patolojik anatomi, fonksiyonel, radyolojik, karşılaştırmalı anatomi olmak üzere 7 bölüme ayrılıyor. Vücudu oluşturan yapıları bölgelere ayırarak inceleyen anatomi dalına nokta nokta denir. Vücudu bölgelere ayırıyorsa bu bölgesel anatomidir, yani topografik anatomi. Beşinci sorumuz, insan vücudunu sistemlere ayırarak inceleyen bilim dalına nokta nokta denir. İnsan vücudunu sistemlere ayırarak inceliyorsa buna sistematik anatomi denir. Bölgesel ve sistematik anatomi makroskobik anatominin alt dallarıdır. Makroskobik anatomi neydi? Gözle görülebilecek büyüklükteki organ ve oluşumların yapılarını, şekillerini, birbiriyle olan ilişkilerini inceleyen anatomi dalına da makroskobik anatomi denir. Altıncı sorumuz, alına paralel sağdan sola veya soldan sağa, yukarıdan aşağıya doğru uzanan vücudu ön ve arka olarak ikiye ayıran düzlem hangisidir? Şıklarımıza bakalım. Median düzlem. Median düzlem vücudu ön ve arka olarak ikiye ayırmaz. Vücudu sağ ve sol olarak ikiye ayıran düzlemdir. A seçeneğimiz değil. Transvers düzlem. Transvers düzlem de vücudu üst ve alt olarak ayıran düzlemdir. Frontal düzlem ön ve arka olarak ayıran düzlemdir. Doğru seçeneğimiz frontal düzlem, yani C şıkkıdır. Diğer şıklarımıza da bakalım. Sagital düzlem, düzlem değil, sagital eksendir. Vertikal düzlem demiş, vertikal düzlem değil, eksendir. Doğru cevabımız frontal düzlemdir.
Yedinci sorumuz, önden arkaya veya arkadan öne doğru yere paralel inen yatay eksen aşağıdakilerden hangisidir? Vertikal eksen, vertikal eksen yukarıdan aşağıya doğru yere dikey inen eksendir. Transvers eksen, transvers eksen de sağdan sola veya soldan sağa doğru yere paralel inen eksendir. Sagital eksen, sagital eksen önden arkaya veya arkadan öne doğru yere paralel inen yatay eksendir. Doğru cevabımız sagital eksendir. Doğru şıkkımız Ceyhan. Diğer şıklara da bakalım. Frontal eksen demiş. Frontal eksen değil, frontal düzlemdir. Medyan eksen demiş. Medyan düzlemdir. Aşağıdakilerden hangisi ön tarafta göğüs kemiği, arkada sırt omurları, ön yan ve arkada kaburgaların çevrelediği boşluktur? Kavum krani kafatası boşluğudur. Kavum spinalis omurilik boşluğudur. Kavum thoracia göğüs boşluğudur. Kavum abdominalis karın boşluğudur. Kavum pelvica da leğen boşluğudur. Yani doğru cevabımız kavum thoracia, C şıkkı. Göğüs boşluğunda önde göğüs kemiği, arkada sırt omurları, yanlarda ve arkada kaburgalarla çevrilidir. Yani önde sternum, arkada vertebralar, torakiyal vertebralar, yanlarda ve arkada arkaya doğru kaburgalar yani kostalar yer alır. Unutmayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi anatomik duruş için yanlıştır? Anatomik duruşu bir tekrar hatırlayalım. Nasıl olacaktı anatomik duruş? Kişi ayakta dik durur vaziyette, baş ve omuzları dik, alnı önde, kollar yanda ve sarkık, avuç içi hafif öne dönük. Ayaklar ve topuklar birleşik, ayak uçları bir ayak boyu açık ve öne doğru bakan pozisyonda olması gerekiyordu. Buna anatomik duruş diyorduk. Şıklarımıza bakalım. Baş dik, evet. Kollar yanda sarkık, evet. Avuç içleri arkaya dönük. Avuç içleri öne bakar pozisyonda olması gerekiyor. Yanlış cevabımız demek ki ne? Ceyhan. Ayaklar ve topuklar birleşik, doğru. Ayakta dik durur vaziyette, doğru.
Aşağıdakilerden hangisi posterior teriminin anlamıdır? Posterior arka demek, anterior ise ön demek. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Aşağıdakilerden <clears throat> hangisi hücrenin özelliklerinden biri değildir? Hücrelerin özelliklerini hatırlayalım. Hücreler nasıl çoğalıyorlardı? Bölünerek çoğalıyorlar. Bunlar hareketlidirler. İç ve dış etkenler uyarılırlar, büyüyüp gelişirler. Madde değişimi ve taşınmasını sağlarlar. A seçeneği hareketsizdir demiş. Ne demiştik biz az önce? Hücreler hareketlidir. Yani demek ki ne? Özelliklerinden olmayan A şıkkıdır. B, C, D, E çoğalma, uyarılma, gelişme, enerji değişimi yapma hücrenin özelliklerindendir. Cavitas glandularis adı verilen yapı aşağıdakilerden hangisinde bulunur? Cavitas glandularis kürek kemiğinin kalın olan üst dış köşesine cavitas glandularis deniyordu. Burada bir çukur vardı ve bu çukurla humerus başı birleşerek omuz eklemini oluşturuyorlardı. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Glandularis çukuru skapulada yer alır, yani kürek kemiğinde yer alır. Aşağıdakilerden hangisi dokuların yapısını inceler? Sitoloji hücre ve yapısını inceleyen anatomi dalıydı. Embriyoloji ise doğum öncesi dönemi inceliyordu. Histoloji dokuların yapısını inceleyen anatomi dalıdır. Topografik anatomi ise hatırlarsanız daha önceki soru çözümünde de vardı. Yine bölgelere ayırarak inceliyordu. Bölgesel anatomiydi. Radyolojik anatomide bu da vücudun çeşitli yöntemlerle işte röntgendir, film, tomografi vesaire ile alınan kesitsel görüntüleri inceleyen anatomi dalıydı. Yani buradaki doğru cevabımız dokuları inceleyen histolojidir. Histoloji ve sitoloji de mikroskopik anatominin bölümüydü. Aşağıdakilerden hangisi insan dokusunun normal olmayan yapısını inceler? Fonksiyonel anatomi, yani fonksiyonuyla çalışmasını inceleyen anatomi dalıydı. Radyolojik anatomide kesitsel görüntüler elde ediliyordu röntgenle, tomografiyle bunları inceliyordu. Karşılaştırmalı anatomi de benzer organ ve yapılar arasında karşılaştırma yapıyordu. Geriatrik anatomide yaşlılık dönemini inceleyen anatomi dalıydı. Patolojik anatomide insan dokusunun normal olmayan yapısını inceleyen anatomi dalıydı. Yani insanın normal olmayan yapısını inceleyen patolojik anatomidir. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
İnsan vücudu bölgelere ayırarak incelenir. Aşağıdakilerden hangisi bu bölgelerden değildir? İnsan vücudunu biz nasıl ayırmıştık? Baş bölgesi, boyun bölgesi, gövde bölgesi, alt ekstremiteler ve üst ekstremiteler şeklinde ayırmıştık. Şıklarımıza bakalım. Baş bölgesi regio capitis, doğru. Boyun bölgesi regio collum, alt ekstremiteler doğru. Gövde truncus corpus doğru. Kalça bölgesi alt ekstremitelerin içerisinde yer alır. Yani aslında kalça bölgesi de bölge olarak inceleniyor ama alt ekstremitelerin içerisinde yer aldığı için ana bölgelerin içerisinde yer almıyor. Buradaki doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki terimlerden hangisi yatay anlamına gelir? Dexter sağ demektir. Median iç taraf, apikal tepe, transvers enlemesine demektir. Horizontal yatay demektir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki terimlerden hangisi merkezden uzakta anlamına gelir? Basalis taban demektir. Posterior arka, perifer merkezden uzak, externus dış, sagittal ise dikine demektir. Yani doğru cevabımız periferdir, yani C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi hücrede solunum ve enerji merkezi işlevini gören organeldir? Golgi aygıtının görevi salgılama ve paketlemedir. Mitokondri solunum ve enerji merkezidir. Endoplazmik retikulum madde taşınmasında rol alır. Lizozom sindirim ve savunmada görev alır. Ribozom da protein sentezinde görev alır. Buradaki doğru cevabımız mitokondri, yani B şıkkıdır. İnsan vücudunda bulunan en büyük hücre aşağıdakilerden hangisidir? İnsan vücudunda bulunan en büyük hücre 15-20 mikron çapındaki ovumdur. Yani kadın döl hücresidir. En küçük hücre hangisiydi? 2-4 mikron çapındaki beyindeki mikroglia hücresiydi. Yani buradaki doğru cevabımız ovum, D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi suyun yoğunluk farkına bağlı hareketidir? Difüzyon. Difüzyon neydi arkadaşlar? Eriyebilen madde moleküllerinin kendi hareketleriyle enerji harcamadan çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmelerine biz difüzyon diyorduk. Ozmoz da suyun yoğunluk farkına bağlı hareketidir.
Aktif taşıma. Aktif taşıma da hücre zarından molekül ve iyonların taşıyıcı moleküller aracılığıyla enerji harcayarak az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmeleriydi. Kolaylaştırılmış difüzyonda yağda erime özelliği olmayan bazı molekül ve iyonların çok yoğun ortamdan az yoğun ortama taşıyıcı protein moleküllerine tutunarak geçmelerine diyorduk. Egzositoz ise makromoleküler maddelerin ve partiküllerin hücre içine alınmasına endositoz, hücre dışına çıkarılmasına ise egzositoz diyorduk. Yani buradaki doğru cevabımız ozmoz B seçeneğidir.